Selamlar dostlar, yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Rise Online'da farm yapılabilecek on slotu inceleyeceğiz. Evet, bildiğiniz üzere bu oyunda farm yaparak gelir elde edebiliyorsunuz ve son zamanlarda çok soru işareti var insanların kafasında. Nerede farm atacağız? Solo nerede farm atabiliriz? E, herkes ekip. Ben tek başıma nerede kasacağım? Hani ufaktan da bir şeyler kazanıp char'ıma item eklemek istiyorum ya da işte upgrade yaparak katlamak istiyorum. Bu tarz şeyleri düşünen arkadaşlarımıza bir rehber niteliğinde video hazırlamak istedim. Bu zamana kadar kastığım slotları biliyorsunuz. En azından benimle beraber oynadınız ve yayınlarda gördünüz. Denediğim slotları, memnun kaldığım slotları sizlerle paylaşacağım. Siz bunu dinleyene kadar ben çoktan ilk slotuma geldim bile. Burası Clan Guard'lar biliyorsunuz. Daha önce videosunu da çektik sayılır. Hani farmını yaptık en azından videonun belli bir bölümünde. Burada droplar güzel. Ben memnun kaldım açıkçası. Hatta o videoda da söyledim. Bol bol rare item atıyor. Excalibur atıyor. Butcher's Cleaver atıyor. Cursed Sword atıyor. Rare Scroll, pardon, Epic Scroll atıyor. Onun dışında Gold drop'u çok güzel. Hani burada farm yapabilirsiniz. Sizi memnun edecektir. Ben solo oyuncuların farm yaparken memnun olacağı bir slot olarak düşünüyorum burayı. Evet, bir sonraki slotumuza geldik. Gördüğünüz üzere slot dolu. Hani arkadaşlar sürekli kasıyor. Drop oranları çok değişik buranın. Bazen hiç atmıyor, bazen full atıyor. Yani full attığına çok nadir denk geldim. Saatte iki tane alan, üç tane alan arkadaşlarım var. Onun dışında hiç alan görmedim. Genelde dört beş saatte bir drop atıyor. Bu nasıl slot falan diyenler vardır. Ama şöyle söyleyeyim. Bu slot gerçekten doyurucu bir slot. Hani eğer drop atarsa yüzünüzün güleceği bir slot. Neden diyeceksiniz? Hand Axe of Minotaur'du galiba ismi. Öyle bir warrior silahı atıyor ve tanesi kırk elli M civarı artı biri. Epic bir silah. Onun yanı sıra yine epic item atma ihtimali var. Spinning Axe atıyor. Epic Scroll atıyor bol bol. Onun yanı sıra yine son olarak rare item ve güzel miktarda pot atıyor. Burayı da böyle geçelim. Arkadaşlara bol şans diyelim. Hani en azından yaptıklarının karşılığını alırlar umarım. E, devam edelim. Bir sonraki slotumuz neresiymiş? Evet, bir sonraki durağımıza geldik arkadaşlar. Burası da Moonwind'da. Şu bölgede yine Flame Rock olarak bildiğimiz moblar. Kesimi zor. Solo Priest olarak çok zor kesersiniz. Ben yanaşmayacağım. Bana altı yüz yedi yüz vuruyor. Sıkıcı bir slot tek başına kestiğinde. Genelde mage'ler döner burayı. Boş bulunduğu zamanlarda da iki kişi dönebilirsiniz. Dropları ne diyecek olursanız nadiren Vixen atıyor. altmış altmış beş M galiba şu an piyasası bir Bower Archer item'ı. Yine onun dışında Epic item atıyor ara sıra. İşte Heart Seeker falan atıyor. Bow böyle. Genelde bow atıyor herhalde burası. Onun dışında yine Epic item çok nadir de olsa elit parça atıyor. Epic Scroll atıyor bol bol. Rare item atıyor bol bol. Yani burası gerçekten çok güzel bir slot. Hani Word diyesim geldi niye öyleyse. Güzel bir slot. Burada farm yapabilirsiniz. Yani bence tatmin edici slotların arasında yine zirveye oynayacak slotlardan bir tanesi solo farm yaparken. Burası da Poisonous Rock'lar. Gördüğünüz üzere burası da dolu. Tüm slotlar dolu gördüğünüz gibi. Yani Bol bol rare item atıyor burası da. Epic dropları var. Epic alabilirsiniz. Epic item alabilirsiniz. Gold bakımından zengin bir gold'a sahip. Yine Epic Scroll atıyor. Nadiren de olsa Unique Scroll alanlar varmış. Ben almadım, bilmiyorum. Hani teyit etmediğim için de size söylemek istemedim ama belki alanlar vardır. Alan varsa arkadaşlar yorum kısmında da yazabilirler. Bilgi birikim açısından faydamız olacaktır. Evet, bir sonraki slotumuz. Bu arada Hedvein arkadaşımıza da <laughs> selam olsun. Yakaladı bizi abi, eyvallah. Burası ne diyorduk? Oracle slotu. Oracle slotu da yine oyunun başından beri herkesin level kastığı, farm yaptığı bir slot. Burası gerçekten güzel bir slot bu arada. Rare item atıyor bol bol. Yine Moon Cleaver, Excalibur, Golden Bow, bu tarz silahları atıyor. Onun dışında para yapan hala Cleaver var. Onları yapıyor. Butcher's Cleaver. Onu da yine droplar olarak arasına koyabiliriz. Başka gold drop'u çok fazla. Pot çok fazla atıyor. Takı attığını söyleyen var. Ben burada attığını hiç görmedim. Hani rare takıyı nadiren de olsa atıyor diyenler var. Soothsayer'a geçeceğiz birazdan. Orada bir değiniriz o konuya. Şu an burada attığını görmedim. Ama hemen karşısında benim belki de en sevdiğim slot var. Göz bebeği diyebileceğim bir slot. Gorgon slotu. Burada yine zamanında farm attık. üç saat yayında, üç saat yayın dışı ve gerçekten doyurdu. Burası da yine priest olarak, okçu olarak güzelce farm yapabileceğiniz bir slot. Ben hoşlanıyorum açıkçası. Chris atıyor. Şu anki piyasasıyla üç buçuk falandı galiba zannedersem ama hani düşebilir, çıkabilir, bunu bilmiyorum. Biliyorsunuz slotlar öğrenildikçe, droplar arttıkça fiyatlar aşağı doğru çekiliyor veya yukarı doğru çıkıyor basıldıkça. Bu değişiklik gösteriyor. Önemli olan drop attığı. Buradan Chris alabilirsiniz. Bol bol rare item alabilirsiniz. Gold alabilirsiniz güzel miktarda ve pot atıyor zannedersem. Hemen yakınken diğer slota da geçelim. Burası da tabii ki de hepimizin göz bebeği. Benim hala şu an yer yer gelip level kastığım yer. Soothsayer slotu. Burada da yine farm yapabileceğinizi söyleyebiliriz. Arkadaşlarınız varsa, boş bulursanız üç dört kişi, ki burayı boş bulmanız çok düşük bir ihtimal ama olur da boş bulursanız bir günün birinde boş kalacak zaten buralar. Çok fazla level kasan olmayacağı için bütün campler dolu olmayacak. yedi camp var şu an mesela, hepsi dolu olmayacak. Burada da yine farm yapabilirsiniz. iki kişi üç kişi dönerseniz güzel bırakacaktır. Ne bırakıyor burası? Bakın burada evet takı aldığını söyleyenler var. Düşük ihtimalle de olsa takı aldığını söyleyenler var. Rare takı. Bunlar da şu an güzel para yapıyor biliyorsunuz. İlerleyen zamanda yapar mı bilmiyorum. Onun dışında yine Unique Scroll atıyor burası. Bizzat aldım. Onu söyleyebilirim. Başka Rare item atıyor bol bol. Pot atıyor. Gold drop'u çok iyi diyebiliriz. Buralar bu şekilde devam ettiriliyor. Evet, yakınken onu da hatırlatalım. Gelmiştik ama yanından geçtik. Onu unuttum söylemeyi. Burası da dolu zaten, görüyorsunuz. Güzel slotların hepsi genelde dolu oluyor. Snake Queen'ler var. Genelde priestler kasıyor burada. Snake Queen'ler de yine güzel silah atıyor. Hani rare silahlar biliyorsunuz artı basınca değerli olabiliyor. Burada rare silah atıyor. Bol bol atıyor bu arada, az değil hani. Gerçekten hatırı sayılır miktarda atıyor. Onun dışında yine rare parçalar atıyor. Gold drop'u güzel. Quest parçası atıyor. Quest item atıyor. Bunları da parayla satabiliyorsunuz. Burası da güzel bir slot. Bakın şu noktada bak. bir, iki, üç, dört. Şu noktada dört tane slot var. Hani buralarda farm yapabilirsiniz. Güzel bir slot, güzel bir bölge. Moonwind gerçekten dolgun bir bölge. Umarım sizin de farm attığınızda yüzünüzü güldüren bir bölge olacaktır. Şimdi geçelim diğer slota.
Evet kıymetli dostlar, bir sonraki slotumuza geldik. Abi buradan korkuyorum, bir dakika, öncelikle şunları basalım. Gördüğünüz üzere bir sonraki slotumuz Moonwind'dan çıktığınız gibi hemen karşınıza beliren Saboteur'lar. Bunlar da güzel drop bırakıyor bu arada. Epic Scroll atıyor, Rare Item atıyor. Gold drop'u bildiğim kadarıyla güzeldi. Bir bakayım tekrardan teyit etmek adına. Evet, üç K'ya yakın gold drop'u var. Bu da gerçekten tatmin edici bir miktar. Burada da yine zamanında güzel droplar almıştık. Şöyle bir not geçeyim. Hepsinde, saydığım slotların hepsinde artı sekiz takı atıyor. S T R, Int, Dex, H P, bunların hepsini alabilirsiniz. Hani aklınıza takılmasın. Ta- slotların hepsinde takı drop'u var. Endişe etmeyin. Başka neresi kaldı? Son olarak iki slot var. Bir tanesi bonus, bir tanesi de yine bunlar gibi bir slot. Hemen gidelim, onları da söyleyelim. Evet, bir sonraki slotumuza geldik. Burayı da biliyorsunuzdur muhtemelen beni izliyorsanız. İzlemiyorsanız da sizlere de bilgisini vereyim. Burada da yakın zamanda farm attık. Yine burada da çok güzel rare item atıyor. Gold drop'u fena değil. Bu yaratık bug'da mı kalmış? Yok. Tamam. Scroll atıyor arada sırada, çok nadir de olsa. Yine iki buçuk K burası da gold atıyor. Dropları rare bol miktarda atıyor, yine tatmin edecek miktarda atıyor. Silah da atıyor bu arada. Hani rare silahlar gerçekten para yapıyor bu oyunda ve burada da o droplar mevcut. Pot atıyor gördüğünüz üzere. Bir K'lık pot atması sizi aldatmasın. Bir K'lık pot şu an günümüz level'larında ve şartlarında tüm char'lar için yeterli bir mana potu miktarı. Sabit bir şekilde farm atabileceğiniz slotlardan bir tanesi denebilir. Yine burada da farm atmak isterseniz sakin, sabit bir gelirle farm atabilirsiniz. Zaten görüyorsunuz bu etrafındaki mobları da toplayarak kesiyor insanlar. Artık oyunda gerçekten baya baya farm atılmaya başlandı. Ve artık bu onuncu slotumuz oluyor. Sizlere bir tane de videoyu buraya kadar izlediğiniz için güzel, bonuslu bir e, slot paylaşacağım. Ama bu haritada değil. Hemen gidelim oraya da. Evet, son slotumuza geldik. Burası da yine hiç boş kalmayan slotlardan bir tanesi. Görüyorsunuz duo şeklinde insanlar belki de K S'leşiyorlar şu an. Duo değiller. Yok, üç kişi dönüyorlarmış. Evet. Burada da takı atıyor. Arkadaşlar kolay <laughs> gelsin size. Rare takı atıyor bol bol. Geçtiğimiz günlerde drop'undan bir tane biz de nasiplendik. Hani evet, belki sıklığı düşürülmüştür veya artırılmıştır bilmiyorum ama burada da bol miktarda rare takı atıyor. Hani bol miktardan kastım diğer slotlara göre çok daha fazla atıyor. Bunun bir üst katı var. Orada da yine drop alabilme ihtimaliniz var. Hani bu katlar gerçekten boş kalmayan katlar. O yüzden sizlere söyleme gereği duydum. Çünkü herkes kazansın istiyorum. Adil bir e, rekabet olsun istiyorum. Belki şu an bu videoyu çektiğim için bir sürü insan bana kızacak. Hani diyecek ki niye slotları ifşa alıyorsun? Neden bizim slotlarımıza gelip de böyle şeyler yapıyorsun falan diyecekler ama mecburen yapmam lazım. Çünkü sadece iki üç kişinin kastığı bir ortamda rekabet ortamı olmaz. Kasılan droplar artsın ki herkes de olsun ki bir yerden sonra hem piyasa dengelensin hem de oyuncuların hepsi kazansın. E, o zaman videoyu sonlandıralım burada. Gerekçemizi de söyledikten sonra ben bu kanalda olmanızdan memnunum. Sizin fikirlerinizi her zaman dinliyorum ve yapmaya çalışıyorum. Mantıklı olan her şeye kapımız açık biliyorsunuz. Siz de eğer fikirleriniz varsa ve içerik konusunda destek olmak isterseniz yorum kısmında yazabilirsiniz. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın abi.